Herkese merhaba. Analı Kızlı Hayat kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet arkadaşlar, ben bugün sizlere videomda şu görmüş olduğunuz fayansların arasındaki derzlerin, şu görmüş olduğunuz karalıklar var ya arkadaşlar. Evet, onları nasıl kolay bir şekilde yok edeceğim. Bu siyahlıklar nasıl yok olacak? Sizlere onu göstermek istiyorum. Kullanacağım ürün sadece arkadaşlar Domestos, yani çamaşır suyu var ya, o ürünü kullanacağım arkadaşlar. Kesinlikle buralara porçöz sıkmayın. Yani gerek lavabolarınızda gerek tuvaletlerinizde hani kireçler gitsin diye genellikle porçöz sıkılıyor ama o porçöz ne yapıyor? Bu derzleri tamamen eritiyor arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Ben sadece çamaşır suyu uyguluyorum. Bana göre en etkili yöntem o. Ben şöyle bir şişeye çamaşır suyumu, yani Domestos'u kullanıyorum. Döküyorum ve bu şişeden kullanıyorum. Şimdi şöyle süngerime şöyle bir damla döküyorum arkadaşlar. Daha sonra şöyle yapayım. Bakın. Daha sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi fayans aralarına, derzlerime şu şekilde uyguluyorum. Bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Bakın nasıl siyahlıklar hemen anında yok oluyor. Şuraya da göstereceğim arkadaşlar. Özellikle yoğun olan taraflar, şu kısımlar. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bembeyaz oluyor. Sizler de bu yöntemi bu şekilde deneyebilirsiniz. Evet, şöyle göstereyim. Bakın siyahlıklar tamamen gitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ben başka taraflara da uygulamak istiyorum ve size göstermek istiyorum. Bakın şu kısımlarda benim sararmalarım var. Kararmalar meydana gelmiş. Şöyle göstereyim, şu kısmı göstereyim size. Bakın. Şöyle yakından çekiyorum ki farkı görün arkadaşlar. Evet. Bakın. Gayet güzel bir şekilde derzlerimizin arasındaki siyahlıklar gitti. Yerini beyaz bir görüntü aldı. Gördünüz mü? Bakın. Bakın şurası uygulamadığım taraf. Şurası uyguladığım taraf. Şu kısımları da yapmak istiyorum ki siz görün diye.
Evet. Gayet güzel bir sonuç elde ediyorum arkadaşlar bu şekilde. Aman diyeyim, tekrar söylüyorum. Derz aralarınıza porçöz kesinlikle kullanmayın. Yoksa o porçöz bizim derzlerimizi tamamen eritiyor ve elimizde, fayans aralarımızda derz diye bir şey kalmıyor arkadaşlar. Şimdi ben burayı durulamak istiyorum. Sizlere daha net bir şekilde göstermek istiyorum. Şöyle. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben temizledim. Şöyle de kurulayım ki daha net görün. Evet arkadaşlar, bakın. O kara olan, siyah olan yerler tamamen beyaza döndü. Şöyle bakın. Şuralara tam uygulamadım ama şu kısımlar uygulanmış yerler. Görüyor musunuz? Evet, tamamen gitti. Ben bu şekilde uyguluyorum arkadaşlar. Tabii ki farklı yöntemlerim de var. Onları da sizlere ilerleyen zamanlarda göstereceğim. En azından hani gayet doğal, en azından yani doğal dediğim porçöz kullanmıyoruz. Porçöz kullanıp da şu derzleri yok etmiyoruz arkadaşlar, eritmiyoruz. Ona dikkat edelim. Sizlere de göstermek istediğim, uygulamak istediğim buydu arkadaşlar. Evet. Ben bugünlük videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.